Hiç yalnız hissettiniz mi? Öyle bir yalnızlık ki sizi görünmez olduğunuzu düşündüren. İşte tam olarak onun hikayesi. Dev Çar'ın hikayesi. O, Yalnızlar Adası'nda yaşayan, bulutlara değen bir devdi. Ve bir gün o kadar büyük bir karar aldı ki bu karar sadece onun kaderini değil, iki korsanın ve bir dolu çocuğun hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Çünkü o imkansızı deneyecekti. Merhaba, ben Hakan. Burası Her Gün Masal Hakan Çetinkaya kanalı. Bugün günlerden 30 Ekim 2025. Bu kanalda her masalın ardından size hayata dair gerçek olduğuna inandığımız, gerçek olduğunu bildiğimiz küçük bilgilendirmeler sunuyoruz. Çar sıradan bir dev değildi. O bir aşçı olmak istiyordu. Ama bir sorun vardı. Gücü o kadar büyüktü ki yaptığı her kurabiye bir kömür yığınına dönüşüyordu. Ta ki o kokuyu takip eden iki aç ve korkak korsan Dırdır ve Pırdır onun hayatına dalana kadar. Onlar Çar'ın hayatını değiştirecekti. Peki nasıl? İşte Dev Çar'ın aşçı olma hayali tam olarak bunu anlatıyor. O halde ona kulak verelim. Bir varmış bir yokmuş. Evrenin en sakin, en ıssız köşesinde Yalnızlar Adası denilen bir yer varmış. Bu adada Çar adında kocaman bir dev yaşarmış. Çar o kadar büyükmüş ki bulutlar onun beline kadar gelirmiş. Ağaçlar onun ayak parmaklarını gıdıklarmış. Ama bir sorunu varmış. Çok ama çok yalnızmış. O kadar büyük olduğu için kimse onunla oynamaya gelmezmiş. Hayvanlar, ay kocaman ayakları bizi ezerse diye korkarmış. Kuşlar uzun bacaklarına konarsa bizi fark etmez diye düşünürmüş. Çar her gün adanın kumsalına oturur. Eline aldığı minnacık taşları denize cık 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 diye atarmış. Büyük mavi gözleriyle ufukta bir yelkenli görmeyi hayal edermiş. Bir sabah Çar'ın karnı çok ama çok guruldamış. Ama bu sıradan bir açlık değilmiş. İçinde sıcak, lezzetli, güzel kokulu bir şeyler yeme isteği varmış. O sırada rüzgar, Mutfak kokuları getirdi burnuna. Uzakta şehirden taze ekmek, kızarmış tavuk, ballı kurabiye kokuları geliyormuş. Çarın ağzı yine sulanmış. Midesi bir kez daha gurur diye sesler çıkartmış. İşte o an aklına harika bir fikir gelmiş. Ben de yemek yapmayı öğreneceğim, demiş kendi kendine. Lezzetli yemekler kokusu belki birilerini bu adaya çeker. Kim güzel kokulu bir pastanın olduğu yere gelmek istemez ki? Hemen harekete geçmiş. Ormanda kocaman bir ağaç koparmış. Onu yontarak dünyanın en büyük aşçı şapkasını yapmış. Şapka o kadar büyükmüş ki altında 3 tane gemi saklanabilirmiş. Sonra dev bir kazan bulmuş. Kazanı deniz suyuyla doldurup temizlemiş. Artık hazırmış. Çar şehirden kopardığı bir yemek kitabını açmış. İlk sayfada anne kurabiyesi yazıyormuş. Resimdeki kurabiyeler altın sarısı, yumuşacık görünüyormuş. İşte bu, diye mırıldandı Çar. Bunu yapacağım. Malzemeleri toplamaya başladı. Bir kova un yerine bir dağın tepesindeki beyaz kumu kullandı. Bir bardak süt yerine bir şelalenin suyunu doldurdu kazanına. Bir kaşık yağ yerine kocaman bir kayayı zeytin ağaçlarının arasında yuvarlayıp getirdi. Kitaba göre her şeyi karıştırması gerekiyordu. Bunun için en sevdiği ağacı bir çırpıcı gibi kullandı. Ağacı kazanın içine döndürdü. Döndürdü, döndürdü. Fakat bir sorun vardı. Çarın gücü o kadar fazlaydı ki karıştırırken hamurun yarısı fırlayıp gökyüzüne uçtu. Bulutlara yapıştı kalan hamurlar. O gün şehirdeki insanlar gökyüzünden yapış yapış yağmur yağdığını gördü. Ama Çar pes etmedi. Kalan hamuru dev bir tepsiye döktü. Ateşi yakmak için iki kayayı birbirine vurdu. Çıkan kıvılcımlarla dev bir kamp ateşi yaktı. Tepsiyi ateşin üzerine koydu. Kitap 10 dakika pişirin diyordu. Ama Çar'ın saati yoktu. Onun yerine 10 kere derin nefes aldı. 1, 2, 3, 10.
Tamam dedi, piştiğini düşündü. Ama kurabiye yanmıştı. Üstü simsiyah, altı köz haline gelmişti. Dumanlar içinde kalan kurabiye dev bir kömür yığınına benziyordu. Çar üzüldü. Kocaman mavi gözlerinden yaşlar süzüldü. Bir damlası yanık kurabiyenin üstüne düştü ve tıs diye bir ses çıkarttı. O sırada açık denizlerde iki korsan dolaşıyormuş. İsimleri Dırdır ve Pırdır'mış. Kaptan Dırdır, cılız, uzun boylu, sürekli bir şeylerden şikayet eden bir korsanmış. Dırdır dırdır. Tayfa Pırdır ise tombul, kısa boylu ve her şeyi yanlış anlayan sakar bir korsanmış. O gün çok açmışlar. Yiyecek hiçbir şeyleri kalmamış. Karnına zil takıldı Dırdır kaptan diye sızlanmış Pırdır. Sus Pırdır diye bağırmış Dırdır. Zilini de karnını da duymak istemiyorum. Açlıktan ölüyoruz burada. Tam o sırada yanık ağır bir koku geldi. Çar'ın yaktığı kocaman kurabiyenin kokusuydu bu. Pırdır burnunu havaya kaldırdı. Kaptan, koku. Kaptan, bir şeyler pişiyor. Dırdır da aynı kokuyu aldı. Gözleri parladı. Harika bir kızartma kokusu. Belki de zengin bir geminin ziyafeti var. Hemen o tarafa gidiyoruz. Küçük sallanan gemilerini kokunun geldiği yöne, Yıldızlar Adası'na doğru sürdüler. Gemi adanın kumsalına yaklaştı. Ama gördükleri manzara karşısında donup kaldılar. Kumsalda bulutlara değen bir dev oturuyordu. Başında kocaman bir aşçı şapkası vardı. Önünde ise bir gemi büyüklüğünde simsiyah dumanı tüten bir şey duruyordu. İki korsanın ağızları bir karış açık kalmıştı. De, de, de diye kekeledi Pırdır. Dev diye bağırdı Dırdır. Sonunda kelime ağızlarından dökülmüştü. Çar onları görmüştü. Gözleri ışıldadı. İnsan! Sonunda biri gelmişti. Onlara doğru eğildi. Kocaman kafası bir dağ gibi üzerlerine geldi. İki korsan aa diyerek birbirlerine sarıldı. Merhaba diye fısıldadı Çar. Ama fısıltısı bile bir fırtına gibi geldi korsanların kulaklarına. Hoş geldiniz. Dırdır titreyerek konuştu. Lütfen bizi yeme. Biz çok zayıfız ve o kadar tatlı da değiliz. Çar şaşırdı. Sizi yemek mi? Hayır. Ben sadece bir aşçıyım. Sonra mahcup bir şekilde yanık kurabiyesini işaret etti. Sizin için bir kurabiye yapmıştım.
Pırdır kocaman yanık şeye baktı. Kaptanına döndü. Kaptan, bu kurabiye bir ev kadar büyük. Belki de çok cömert biri. Çar onların korktuğunu anladı. Yavaşça geri çekildi. Oturduğu yerde küçücük kaldılar. Onları incitmek istemiyordu. Özür dilerim, dedi üzgün bir sesle. Yemek yapmayı yeni öğreniyorum. Her şeyi mahvediyorum. Kimse benimle arkadaş olmak istemiyor. Dırdır ile Pırdır birbirlerine baktı. Bu dev onları yemeyecek gibiydi. Hatta çok üzgün görünüyordu. Pırdır cesaretini topladı. Bir adım öne atladı. Kocaman yanık kurabiyeden bir parça koparttı. Sertti, taş gibiydi. Dişiyle tak diye bir ses çıkardı. Amanın, dedi, biraz sert olmuş. Çar'ın yüzü iyice asıldı. Ama sonra Dırdır'ın aklına bir fikir geldi. Belki de bu dev onlar için kullanışlı olabilirdi. Bak, büyük efendi, dedi Dırdır. Belki de biz sana yardım edebiliriz. Çar'ın gözleri tekrar parladı. Gerçekten mi? Bana yemek yapmayı öğretir misiniz? Pırdır Dırdır'a baktı. Kaptan, biz yemek yapmayı bilmiyoruz ki. Genelde biz hep konserve yeriz. Dırdır Pırdır'ı dirsekle dürttü. Şşt! Ona öğretebileceğimizi söyle. Sonra bize hep yemek yapar. Asla aç da kalmayız. İki korsan kocaman umut dolu gözlerle bakan devin önünde duruyordu. Acaba bu iş nasıl sonuçlanacaktı? Kaptan Dırdır Çar'ın umutlu bakışlarına baktı. Bu kocaman yaratık onlardan gerçekten yardım istiyordu. Ne kadar da saf diye geçirdi içinden. Tabii ki büyük efendi, dedi en tatlı sesiyle. Dırdır ve Pırdır dünyanın en iyi aşçılarıdır. Sana her şeyi öğretiriz. Karşılığında da bizim için biraz yemek pişirirsin, olur mu? Çar heyecandan yerinde duramıyordu. Olur olur, hem de çok iyi olur. Sizin için dağlar kadar yemek yaparım ben. Pırdır kaptanına şaşkınlıkla baktı. Fısıldayarak, kaptan, biz sadece konserve açmasını biliyoruz. Biz nasıl aşçı olacağız ki? Dırdır onu çekiştirdi. Suskun ol. Ahmak, bize dağlar kadar yemek sözü verdi. Biz hiç aç kalmayacağız. Çar bu fısıldaşmaları duymadı bile. O kadar mutluydu ki havaya zıplamak istedi. Ama zıplasa adada deprem olurdu. Onun yerine minik minik sevinç hoplatmaları yaptı. Her hoplatmasında kumsaldaki kumlar havaya uçuyordu. Öyleyse derslere hemen başlayalım mı? Diye sordu coşkuyla. Çar iki korsanı omzuna aldı.
İnişlerini bile hissetmediler. Onları mutfağına götürdü. Mutfak dediği aslında dev bir mağaraydı. Ortada kocaman bir kazan, etrafta kocaman taşlar ve ağaçlar vardı. Dırdır profesyonel bir tavır takındı. İyi bir yemek doğru ölçülerle başlar diye bağırdı. Sen çok büyüksün. Bizim tariflerimiz senin için uygun değil. Çar'ın yüzü buruştu. Yani yapamayacak mıyım? Elbette yapacaksın diye atıldı Dırdır ama önce kendine göre ölçü kaşıkların olmalı. Çar biraz düşündü. Sonra mağaranın dışına çıktı. Biraz sonra elinde kocaman bir midye kabuğu ve dev bir ağaç yaprağıyla döndü. Bu olur mu diye sordu. Pırdır midye kabuğunun içine bakıp güldü. Kaptan, bunun içinde ben yatarım. Çok büyük bu. Dırdır mükemmel dedi. İşte çay kaşığın bu. Şimdi bir kaşık da un getir. Çar midye kabuğunu alıp gitti. Biraz sonra içi ağzına kadar beyaz kumla dolu midye kabuğu getirdi. İşte bir kaşık un dedi gururla. İki korsan şaşkına döndü. O kum diye bağırdı Pırdır. Çar şaşırdı. Kum mu? Ama beyaz ve incecik. Kitaptaki un da böyle yazıyordu. Dırdır alnını vurdu. Bu işin sandığından çok daha zor olacağını anlamıştı. Bir sonraki ders ateşi kontrol etmekti. Yemek pişirmek için küçük, sevimli bir ateş gerekir diye anlattı Dırdır. Kocaman, vahşi bir ateş değil. Çar iki kayayı alıp birbirine vurdu. Bam, bam, bam! Kocaman kıvılcımlar sıçradı. Dev bir alev yükseldi. Mağaranın tavanı is oldu. Dur, dur, dur diye bağırdı Dırdır panikle. Çok çok büyük oldu bu. Çar hemen alevleri üfledi. Ama üfleyişi o kadar güçlüydü ki ateş söndü. Dırdır ve Pırdır bir kayaya yarığın içerisine savrulup sıkıştı. İyi ki canımız yanmadı dedi Pırdır. Kaya yarığının içinden zorlukla çıkarak. Çar çok üzülmüştü. Özür dilerim. Yine her şeyi mahvettim. Yo, mahvetmedin dedi Pırdır. Sadece biraz gücünü kontrol etmeyi öğrenmen gerekir. Bu sırada Dırdır'ın aklına parlak bir fikir geldi. Buldum diye bağırdı. Sen ateş yakmayacaksın. Sen fırın olacaksın. Çar şaşırdı. Nasıl yani? Dırdır anlatmaya başladı. Kollarını iki yana aç, avuç içlerini birleştir. Biz ortaya odunları koyup ateş yakarız. Sen de kollarını sıcak tutarsın. Böylece kocaman bir fırın olursun.
Çar'ın aklına yattı. Harika bir fikir bu. Hemen denemeye karar verdiler. Çar kollarını açtı, avuç içlerini birleştirdi. İki korsan onun kollarının arasına kuru dallar ve yapraklar taşıdı. Çar küçük, minik bir ateş yaktılar. Çar kollarını sıcak tutmaya çalıştı ama kolları o kadar büyüktü ki ateşin sıcaklığını hissedemedi. Biraz daha ısıtmak için kollarını sıktı. Çıtırtı cızırtı, ateş söndü. Yine mi diye sordu Çar endişeyle. Pırdır ezilmiş ateşe baktı. Evet, birazcık, birazcık sıktın galiba. Çar'ın gözleri doldu. Ben beceremiyorum. Ben hiçbir şeyi doğru yapamıyorum. Tam o sırada Pırdır'ın karnı korkunç bir ses çıkarttı. Pırr, miau. Özür dilerim Pırdır, dedi. Utangaç bir şekilde çok açım. Çar onların aç olduğunu anladı. Üzüntüsünü bir kenara bıraktı. Onları doyurmalıydı. Ama nasıl? Gözleri mağaranın dışındaki meyve ağaçlarına takıldı. Ağaçlar kocaman olgun sulu meyvelerle doluydu. Bekleyin dedi. Size bir şey hazırlayacağım. Çar mağaradan dışarı çıktı. İki korsan merakla onu izliyordu. Çar bir elma ağacının yanına çömelmiş, minik minik elmaları topluyordu. O kadar dikkatliydi ki yapraklar bile kıpırdamıyordu. Sonra dev bir ağaç yaprağını aldı. Üzerine topladığı minik elmaları, yaban mersinlerini, fındıkları dizdi. En son bir çiçeğin üstünden bal damlalarını toplayıp hepsinin üzerine gezdirdi. Hazırladığı bu dev meyve tabağının iki küçük korsanın önüne getirdi. Buyurun dedi utangaç bir sesle. Belki, belki beğenirsiniz. Dırdır ve Pırdır kocaman meyve tabağına baktı. Her şey tertemiz, taptaze ve lezzetli görünüyordu. Pırdır bir elmayı ısırdı. Bayıldım, çok lezzetli. Dırdır da bir yaban mersini ağzına attı. Gözleri parladı. Ama bu harika. Çar onların yüzündeki mutluluğu gördü. İçi sevinçle doldu. İlk kez birine bir şey ikram ediyordu ve beğenilmişti. Pırdır ağzı dolu dolu konuştu. Bak kaptan, Çar yemek pişiremiyor ama doğal lezzetleri bir araya getirmeyi biliyor. Dırdır da bunu fark etti. Evet, bu dev kocaman bir şef değildi ama kocaman bir doğa dostuydu. Onlara ateşsiz, kazansız harika bir ziyafet hazırlamıştı. Büyük efendi, dedi Dırdır, kez samimi. Belki de sen yanmak yerine birleştirmelisin. Çar anlamadı. Nasıl yani?
Şu kocaman kollarınla dağlardan meyveler toplarsın. O kocaman kazanına şelalelerden su doldurursun ve bütün bu lezzetleri bir araya getirirsin. Bence ateşe gerek yok. Çar'ın yüzü aydınlandı. Yani ben pişirmeden mi yemek yapacağım? Evet diye bağırdı Pırdır sevinçle. Soğuk mutfak. Dünyanın en büyük soğuk mutfak şefi sen olacaksın. Çar ilk kez bir şeyde iyi olabileceğini hissetti. İçi coşkuyla doldu. Gözleri adanın her köşesindeki lezzetli yiyeceklere daldı. Orada sadece onun ulaşabileceği nefis şeyler vardı. Peki dedi kararlılıkla. Yarın sizin için dünyanın en büyük salatasını yapacağım. İki korsan birbirine baktı ve güldü. Belki de bu dev en iyi yemekleri pişirerek değil, doğanın sunduğu nimetleri birleştirerek harikalar yaratacaktı. Ve onlar bunun ilk tadıcıları olacaktı. Ertesi sabah güneş ışığı mağaranın ağzına vurduğunda herkes erkenden uyanmıştı bile. Çar'ın heyecandan gözüne uyku girmemişti. Dünyanın en büyük meyve salatasını yapacağım diye mırıldanıyordu. Dırdır ve Pırdır ise hala midelerini okşuyor, bir önceki lezzet şölenini düşünüyorlardı. Haydi dedi Çar, iki küçük dostunu nazikçe avucuna alarak malzeme toplamaya gidiyoruz. İlk durakları ormanın derinliklerindeki dev çilek tarlasıydı. Çar minik minik adımlarla yürüdü. Her bir çilek onun için bir toz tanesi kadardı. Ama o parmak uçlarını kullanarak kırmızı olgun çilekleri özenle topladı. Hiçbirine zarar vermedi. Vay canına dedi Pırdır hayranlıkla. Kocaman parmakları ile bile incitmeden toplayabiliyor. Sonra sıradan bal damlayan petekler vardı. Çar bir çiçeğin yaprağına konan arıyı izledi. Onu ürkütmeden peteklerinden balı aldı. Özür dilerim küçük arkadaş diye fısıldadı. Sadece biraz ödünç alıyorum. Sırada yüksek dağların tepesindeki yaban mersinleri, ceviz ağaçları, taze nane yaprakları vardı. Çar tüm malzemeleri toplarken yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. İşte gerçekten bir şeyler yapabiliyordu. Mağaraya döndüklerinde Çar dev kazanını temiz bir şelale suyuyla doldurdu. Burası onun salata kasesi olacaktı. Şimdi birleştirme zamanı dedi coşkuyla. İlk önce kazanın tabanına yumuşak muz dilimlerini yerleştirdi.
Sonra kırmızı çilekleri, mavi yaban mersinlerini ve yeşil üzümleri ekledi. Renkler kocaman kazanda bir gökkuşağı gibi görünüyordu. En sonda cevizleri eliyle ufalayıp üzerine serpti ve taze nane yaprakları minik minik kopararak salataya süs yaptı. Unutmadan diye mırıldandı. Balı salatanın üzerinde gezdirdi. Altın rengi bal meyvenin üstünde parıldadı. İşte dünyanın en büyük, en renkli meyve salatası hazırdı. Çar iki küçük korsanı salata kasesinin kenarına bıraktı. Yüreği güm güm atıyordu. Beğenir misiniz acaba? Pırdır hemen bir kaşık aldı. Aslında kaşık değildi bu. Çar'ın onun için özel yaptığı minik bir ağaç kabuğuydu. Büyük bir heyecanla salatadan bir parça aldı ve ağzına attı. Ağzı tatlı meyve ve bal lezzetiyle doldu. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Bu inanılmaz bir şey. Dırdır da denedi. Bir lokma, sonra bir lokma daha, sonra kocaman bir lokma, daha büyük bir lokma. Yüzünde geniş bir gülümseme belirdi. Harika! Hem de ateş bile yakmadan. Çar onların yüzündeki mutluluğu görünce içi sevinçle doldu. Başarmıştı. Gerçekten lezzetli bir şeyler yapabilmişti. Tam o sırada mağaranın dışından gürültüler geldi. Bir geminin çapasına atılıyordu ve insan sesleri. Dırdır ile Pırdır hemen saklandı. Başka korsanlar diye fısıldadı korkuyla Dırdır. Ama gelenler korsan değildi. Şehirden o tuhaf kokuları merak eden bir grup çocuktu. Küçük tekneleriyle adaya gelmişlerdi. Çar'ı görünce donup kaldılar. Kocaman gözlerle ona bakıyorlardı. Çar onları ürkütmemek için yavaşça arka tarafa geçti. Merhaba dedi en yumuşak sesiyle. Korkmayın, ben sadece aşçıyım. Çocuklardan cesur bir kız öne doğru bir adım attı. Burnunu havaya kaldırdı. Bu güzel koku da ne? Ballı meyve gibi kokuyor. Pırdır saklandığı yerden bağırdı. Dev Çar'ın meşhur meyve salatası. Dünyanın en büyüğü. Çocuklar kocaman salata kasesine baktı. Gözleri parladı. Çar onlarla birlikte gülümsedi. Buyurun, isterseniz siz de yiyebilirsiniz. Küçük misafirler hiç tereddüt etmeden salataya yöneldi. Her biri Çar'ın yaptığı minik ağaç kaşıkları aldı.
Kazanın etrafında toplandılar. Kahkahalar, cıvıl cıvıl konuşmalar mağarayı doldurdu. Çar bu manzarayı izlerken yüreği sıcacık oldu. Hayatında ilk kez bu kadar çok insan onun yanındaydı ve hepsi onun yaptığı yemeği keyifle yiyordu. Tırdır ve Pırdır da saklandıkları yerden çıktılar. Onlar da bu neşeye katıldı. Pırdır çocuklara Çar'ın aşçı olma çabalarını anlattı. Yanık kurabiyeyi söndürdüğü ateşi herkes kahkahalara boğuldu. Çar utandı ama içten içe çok mutluydu. Cesur kız Çar'a baktı. "Seninle oyun oynamak isteriz," dedi. "Saklambaç oynayabilir miyiz?" Çar şaşırdı. "Ben çok büyüğüm. Saklanamam ki." "Olur mu öyle şey?" diye bağırdı diğer çocuklar. "Sen gözlerini kapatırsın. Biz saklanırız." Ve öyle de yaptılar. Çar kocaman ellerinin arkasına saklanıp gözlerini kapattı. Çocuklar minik ayak sesleriyle ormanın her yerine dağıldı. O gün Yalnızlar Adası'nda hiç yalnız kimse yoktu. Akşam olup da çocuklar evlerine dönmek üzere ayrılırken her biri Çar'a sarıldı. Mümkün olduğunca. Onun kocaman ayağına, eline sarılıyordu. "Yarın yine geliriz," dediler. "Bize yine salata yaparsın değil mi?" Çar'ın gözleri sevinçten parladı. "Elbette, her gün gelin. Size dünyanın en lezzetli soğuk yemeklerini yaparım." Gemileri uzaklaşırken Dırdır ve Pırdır Çar'ın yanında duruyordu. "Gördün mü?" dedi Pırdır. "Sen harika bir aşçısın. Ateşe hiç gerek yok." Dırdır ise düşünceliydi. "Biz yarın şehre dönmeliyiz. Ama gemimiz yola çıkmaya hazır." Çar'ın yüreği burkuldu. "Gidiyor musunuz?" Ama Dırdır ona baktı ve gülümsedi. "Evet ama artık yalnız değilsin. Bak, bir sürü arkadaşın var ve biz seni asla unutmayacağız. Belki bir gün yine seni ziyarete geliriz." Çar onları minik avuçlarına aldı. "Siz benim ilk arkadaşlarımsınız. Bana gerçek hazinenin altın olmadığını öğrettiniz. Gerçek arkadaşlar." Pırdır kocaman gözlerle baktı. "Ne peki?" Çar adanın etrafındaki denize, gökyüzüne, yıldızlara ve uzaklaşan çocukların gemisine baktı. Yüzünde huzur dolu bir gülümsemeyle cevap verdi. "Gerçek hazine paylaşılan yemekler ve gerçek arkadaşlardır." Artık Yalnızlar Adası'nda yalnız bir dev yaşamıyor. Onun yerine dünyanın en büyük soğuk mutfak şefi olan Ve her gün yeni arkadaşlarıyla lezzetli yemekler yapan mutlu bir dev yaşıyor. Kim bilir, belki bir gün siz de onun yanına ziyarete gidebilirsiniz. O size ballı meyve salatasından yapar. Ve belki de saklambaç oynarsınız. Evet, bugünkü masalımız bu kadardı. Masalımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.